Merhabalar. Bugün sizlerle şöyle formlu bir malzememiz var ise buna hangi komutla duvar finişi atabiliriz onu göreceğiz. üç B komutlarının içerisinde rampa komutu ile biz bu stratejiyi yapabiliriz. Rampaya bastıktan sonra burada finish takımı için şöyle on R bir frezemi seçtim. Devir ilerlemelerim ayarlı. Herhangi bir şey değiştirmek istiyorsam değiştirebilirim. Yükseklikler kısmında nereye kadar işleyeceğim? Ben bu tabana kadar işleyeceğim dedim ve geliyorum. Talaş miktarımı da maksimum düşmeden burada istediğim şekilde ayarlayıp onaylayabilirim. Onayladıktan sonra çıkan takım yoluna göre rampa takım yolumuzu inceleyeceğiz. Şöyle hesaplamasını yapıyor. Bir yandan da şöyle ön görünüşü alalım. Simülasyon bittikten sonra zaten takım yolu nasıl oluşmuş hep birlikte şöyle inceleyeceğiz. Geliyorum farenin sağ tuşuna simüle et dedim. Simülasyonumu çalıştıracağım şimdi. Baktığımız zaman daha öncesinde kabalarda işlemler kalmış. Şöyle bilgiden de, e, Z hareketlerini takip edebilirim. Şöyle simülasyonumu oynattığım zaman bakın burada rampa şeklinde parçamızı işliyor. Şöyle hızlandıralım. Rampalaya rampalaya uç radüsüne göre işlemleri oluşturuyor. Eğer biz bunları dilersek, e, rampa adımlamalarını düşük yapıp finish yüzeyini daha da rigid bir şekilde çıkartabiliriz. Rampa komutu bu şekildeydi. Görüşmek üzere.